Hepinize merhaba arkadaşlar. Çok değerli bir abimizin, Şaban abimizin yerindeyiz. Kendisi pek <laughs> videolarda etiket olmayı, kendini göstermeyi pek sevmiyor. Abimiz böyle çok güzel bir mekan yapmış. Hobi Bahçesi Ferhat Öztürk kanalında bunun yine detaylı videosu var. Orayı da görmek isterseniz o kanala da bakabilirsiniz. Hayvanları da biz geleceğiz diye bir güzel birazcık aç bırakmış abimiz. Güzel bir görsel yakalayalım diye.
Güvercin cenneti.
<laughs> Arkadaşlar içeride daha var abi. Çok güzel abi, çok kalite kingler görüyorum şurada.
Balonlara bak sen, bak bak.
Açıya giriyorum bilmiyorum. İspanyol balon muydu Ferhat abi onlar?
Onlar Norveç balonlar.
Norveç balonlar pardon.
Yanında da bademler var.
Norveç balonlar. Ön tarafta iki tane bademliler var.
Onlar Şaban abimizin yeni transferleri arkadaşlar. Kırmızı bademlerle Norveçler.
Şu kingleri yakın çekim alır mısın abi ya?
Şimdi alacağım onları.
<laughs> Ben bir içeriye göz atayım, daha var çünkü içeride.
Oy maşallah.
Çok güzel kapaklı sepetler içeride duruyor.
King arkadaşlar. Şunlara bir bakın.
Çok güzel mantollar da var abi içlerinde yine. Arkadaşlar çok ilginç kuşları bir arada gördüğüm nadir yerlerden birisi ve mekan aşırı güzel, hayvanlara değer veriliyor. Şu üst taraf komple açık arkadaşlar. Komple salma. Hayvanlar burada rahat rahat çıkabiliyor. Burada tünekleri var. Her tarafta bakın böyle konabilecek yerleri var hayvanların. Ortada <laughs> bizim küvet kadar bir havuz var kuşların banyo yapması için. Gel gel. Çok güzel kıvırcıklar var.
Ay maşallah maşallah.
Ve abi isimlerini hatırlamaya çalışıyorum. Japones. Beyaz Japonesler var. Benim bildiğime göre çok nadir beyaz Japonesler. Ferhat abimden duyduğum kadarıyla hatırlıyorum. Şimdi onlardan göstereceğim. Hayvanlar birazcık şöyle. Ve eski abimiz Mardin'den gelme. Şaban abimiz Mardinleri seviyor. Çok güzel bir takımda beyaz Mardin'i var burada.
Oynama şimdilik biraz.
Geçen sefer yaşadığımız <laughs> olaydan ben hatırlıyorum. Hayvan şurada içeride uçarken arkadaşlar çat diye bir ses geldi. Biz döndük buradan cama falan çarptı diye takla atıyormuş içeride. Onu sonradan anladık. Gel.
Maşallah. Balonlar da şovunu yapıyor.
King'in güzelliğine bakın. Tavuk gibiler maşallah.
Aynen öyle. Abi ufak bir ayak çarpacağım. Hafif uçuşluklarında bir kapak fotoğrafı alırsın. Gel.
Ömerciğim çök. Ayaktayken öyle bir fotoğraf alamıyorum abiciğim.
Ha, kadraj yemiyor. Gel. İnşallah Kingler. Arkadaşlar burada pek anlatılacak bir şey yok. Ben burada oturup izliyorum. Siz de orada oturun izleyin. Bu videonu yani yanınıza kolanızı, çerezinizi, bir şeyinizi alıp keyif yapma videosu.
Neler var sayayım mı? Böyle çeşit olarak arkadaşlar sırasıyla sayalım.
Say abi.
Kıvırcık var, kapaklı. Şöyle göstereyim. Ondan sonra duble kara kuyruk, sepet kuyruklar var. Omski dediğimiz kuşlardan var. Sepet kuyrukların normal paçalıları var. Rakkaslar var. Sonra kapaklı dediğimiz şöyle göstereyim. Kanat renkli kuşlar var. Kingler var. Tavuk gibiler arkadaşlar. Beyazı var, kırmızısı var. Balonlar var. Bademli, beyaz pomeron. Şöyle Norveç. Daha sayacağımız kuş çok.
Demkeş var abi.
Alman demkeşler var. Demkeşler var. Şöyle gösterelim. Hepsi birbirinden güzel.
Japones var abi.
Irk çeşit çok fazla ve çok güzel hayvanlar. Ay maşallah. Abimin kuşları da hepsi sağlıklı arkadaşlar. Bakın neşeleri, keyifleri çok iyi.
Çok keyifliler abi. Oldukları alandan ötürü çok keyifliler. Üstü açık. Aynalar maynalar, havuzu. Hani
Bu hayvanların da neşeli olması gayet normal.
burada kim olsa neşeli olurdu muhtemelen. Şöyle birazcık da senin kadraja doğru atayım.
Tamam. Bırak onu.
Ben biraz çek, ben birazcık daha yem alacağım abi. Nasıl geçeyim seni? <laughs>
Şu beyazın güllerine bakın arkadaşlar. En önümdeki. Şöyle kadrajı alayım. Kanat üstü çift güllü. Muhteşem bir kuş. Geçen geldiğimizde yumurtada yatıyorlardı.
Evet.
Bu arada mekan kendi mekanımız gibi arkadaşlar. Allah razı olsun. Abimiz güveni sonsuz bize.
Şaban abimiz kendisi çıkmak istemiyor ama Ömer kendi kuşların gibi tanıt dedi.
İşi biraz yoğun.
Biz de keyfini süre süre size de izletmeye çalışıyoruz.
Ne varsa eskilerde var. Ben bu kelimeyi hep söylerim. Eski kuşçular hayvanlara daha çok önem veriyor. Daha çok böyle sağlığını, sıhhatini düşünüyor.
Neşesini. Ve baktılar mı da kalite bakıyorlar abi. Hani 10 takım balon olmasın, 2 takım olsun da güzel olsun gibisinden düşünceler var.
Yani.
Şunlara baksana maşallah, bir yakın çekim al abi onları.
Aldım aldım. Kaçar mı? Balonlar şıkır şıkır. Şöyle gösterelim.
Arkadaşlar bir de şurada da abi onlar yem yerken ben sana... Gel abi, hoş geldin.
Acıkmışlar değil mi?
Aynen abi. Güzel acıkmışlar.
Adamlar seni bekliyormuş abi.
Neşeleri de yerine geldi.
Acık ya. Bugün ben yoktum. Gebze'ye gittim cam almaya. Dün Afyon'daydım.
Allah rast getirsin abi. Senin işler de yoğun.
Ya şey piyasa çok kötü.
Her yer.
Sürekli zam var abi. Sürekli.
Abi ben anlamıyorum ama bu ara gene dolar euro yükseldi. Onun da etkisi çok abi.
Yok abi %20 yaptılar bir kere de ya.
Gerçi dolar euro düşünce fiyatlar düşmüyor ama öyle bir şey var.
Düşmüyor.
Yükselince yükseliyor sürekli.
Yükselince sürekli yükseliyor.
Şey değil valla ama bilmiyoruz abi.
Mantolunun gelişe bak. <laughs>
<laughs> Sadece önünü görüyor ya abi. Yardır yardır Arap atı gibi. Abi bak onlar yem yerken şuraları göster abi.
Yalnız balonlar sevdi buraları.
Ya biraz tenhalaştırmamız lazım bunları.
Rahat hayvanlar. Yo yo çok iyi abi. Yerin çok iyi. Rahat hayvanlar. Hani hiç böyle sıktırılmıyor ya. Çok rahatlar.
E tabi.
İnsandan kaçmıyorlar. Alıştırmışsın maşallah. Hiç şeyi yok.
Çok çıkamıyoruz ama işte ya eski yerlerimiz daha güzeldi işte.
Gene mekan güzel abi maşallah. Kocaman saray gibi mekan. Bu kadar.
Burada eşhaneler de var abi. Bu tarafta eşhaneler de var.
Şimdi yazın Allah nasip ederse, yazın değil hatta bir ay sonra tüy dönemi biter. Yavrular çoğaldıkça gelir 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 kaçırırız inşallah.
İnşallah. Olur olur azaltmak lazım. Şu sarıları hangisi hangisine eş bulup ayırmamız lazım abi.
Ay,
Çok karışık burası da ben işte vakit bulamıyorum.
ben öyle oldu mu ne yapıyorum biliyor musun abi? Tak tak iki tane alıyorum şöyle. Şuraya yerleştiriveriyorum abi. İsterse eş olmasın.
Ama işte orada da hep yemine suyuna böyle bize kolay geliyor.
Zaten eş.
Ha işte
Tabii tek
Burada bir tane
zaman uğraştırıyor.
seferde yem su. Hı hı.
suluk bir kere de atıyorum ya o kolay geliyor.
Evet.
Az önce
Oy maşallah. Norveç ne yaptı öyle ya? Sözünü kestim abi.
Hı?
Kusura bakma.
Norveç şişiriyor.
Erkek coştu arkadaşlar.
Onlar öyle ama şişirir onlar.
Yeri sevdiler abi.
Irk öyle.
Rahatı hayvan seviyor.
Hepsi neşeli abi hayvanların. Hepsinin kiloları, sağlıkları yerinde.
Maşallah.
Vallahi ne ilaç veriyoruz hiçbir şey yok.
Hepsi gayet neşeli.
Abi zaten şey çok çok üstüne düşmek iyi değil.
Eski usul yani. Ölen ölüyor, kalan sağlam kalıyor. Yok abi.
Çok üstüne düşmek iyi değil.
Biz o işi çok yaptık kardeşim. Bizim de kuşçu arkadaşlarımız vardı. Adam maskesinden tulumuna kadar giriyordu. İlaçlar ilaçlar olmadı abi. Olmuyor yani.
Ya
Ben bıraktım böyle. Ölen ölüyor, yaşayan yaşıyor abi. Bak işte normalde biz onu karantinaya koymamız lazım. Bir sürü numarası var.
Tabii.
Salıyoruz gitsin abi.
aşılılar abi ya. Allah'ın izniyle bir şey olmaz.
Ya o aşılı ama onda mikrop varken benimkinde yok, atıyor.
Tabii, tabii, tabii.
Bulaştırır yani. O
Bu tarafa
Kümesi yakından çekmek istiyorum.
taşıyıcı şu an. Aslında o taşıyıcı yani. İşin mantığı ama ben uğraşamıyorum abi.
şey de yapabilirsin abi. Mesela burası çift ya. Madem çok yoruyor, aç birini.
Evet.
Koy. Yemi suyu yeni geleni bir metreliğe alıp 2-3 gün. Gerçi sen ne diyorsun ya, yemiyle suyuyla kim uğraşacak abi?
İnşallah. Allah kalacak onları. Aklım gerçek sağlığı veriyorsa yoksa. Ne iğneler vurduk, neler yaptık abi.
Kinglerin maşallah var abi ya. Gideceğim ama yemelerini bozmayayım diyorum.
Kintler çok yakışıklı. Çok yakışıklı. Sen onun beyazlarını göreydin.
Ele alayım onlar 2 kilo gelir ya maşallah. Kaz gibiler.
Sen onların beyazlarını göreydin. Bir de burada böyle yanakları vardı abi, sultan tavukları gibi.
Ay maşallah.
Ya var be, yurt dışında var abi de biz şey yapamıyoruz ya. Şimdi Çorlu'da festival var aslında ama gerçi çok kuş gelmiyor abi eskisi gibi. Bak şey kaç kere vuruyor yemiyor görüyor musun? Erkeği.
Sıkıntı yok.
Ha. 10 vuruyor bir alıyor.
Bugün akşam bir vururuz.
Sen ver onları gitsin.
Uçar gider, bir şey olmaz ona.
Bak bak Mardin'in gelişine bak abi yemi görünce.
Vallahi iyi olur abi.
Şuna bak.
Gösterdim o Japon'a direktini.
Benim en çok ilgimi çeken güzellikler arkadaşlar. Şöyle. Kurban olduğum Allah ne güzel yaratıyor abi ya. Baksana.
Çok.
Resimle işlesen bu kadar güzel yapamazsın bunu.
Bunların daha güzelleri var. Bu makbul değil aslında. Tam üstü papatya yapanı var.
Bir tane güllü dişi.
Bunlar ıskarta ya. Onları yolluyor adamlar bize abi.
Onlara göre ıskarta ama.
Iskarta. Onlara ıskarta.
Şimdi bunun altından daha iyisi gelecek Allah'ın izniyle.
Ha belki.
Yavru da gelir o.
Onlar ıskarta yolluyor abi, ben sana söyleyeyim. Onu ben gördüm. Böyle var abi adam.
Var. Olmaz mı?
Harbi açıyor. Bunlar bu işi yapıyorlar abi.
Ömer yemi bol buldun galiba.
Abi iki tane bundan attım. Anca yeter zaten.
Bir yere top at.
Bunlar bence toklar. Yoksa bitirmiştiler şimdiye kadar.
Allah Allah.
Bizim ustalar her çıkan atıyor.
Çok atma.
O caminin oradaki kuşlar gibi <laughs> bunlar.
İyi besliyorlar, sıkıntı yok.
Burada eskiden 17 kümesimiz vardı. Uçanlar var. Bir tane kara kuyruklu bir Mardin erkeğim vardı.
Biz de eski kuşçuyuz oğlum dedim bak şu hayvanı ziyan etmeyin. Hep o dönüyor, hep o takla atıyor ya.
Hı hı.
Her gelen onu uçuruyor.
Her gelen çaycı geliyor onu uçuruyor. En son erkek gitti. Kara kuyruk erkek de tek uçuyor birader. Bak burada en az kuş besleyen adamda 100'er tane var. Hiç kimseye gitmiyor. Balkona dönüyor. Dönerken yere vuracak. Ulan ziyan ettiler. Gitti kuş.
Ferhat abi benim mavi dişi gibi hatırlıyor musun?
Ha, oyun.
Abi kim gelse mavi dişiyi uçururdum.
İşte ayıracağım. Eh.
Ama çok güzel de gelip yere resmen silme geliyordu hayvan.
Ha Mardin ha.
Ama gitti. <laughs> İşine gitti hayvan.
Atmaca aldı onu muhtemelen.
Muhtemelen.
Alır.
Kayboldu.
Arkadaşlar bu videoda fazla anlatım ben de yapmadım. Ferhat abim de yapmadı. Çünkü buranın huzuru apayrı bir şey. Hepsinin bir arada olması aynen öyle.
Ele almıyoruz abi. Dokunmak yok.
Hepsinin bir arada olması, neşeli olması gayet güzel. Şaban abimize de teşekkür ederiz abi. Teşekkür ederim misafir ettiğiniz için bizi.
Rica ederim kardeşim.
Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı, yorum yapmayı unutmayın.
Peki Ömerciğim.